Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saçlarınızın nasıl gürleştiğini, nasıl uzadığını, dökülmelere son olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Size buradakinin ne olduğunu söylemek sorarsanız eğer arkadaşlar, çemen otu tohumumuz. Öncelikle sadece bu malzemeden saçlarımız nasıl dökülmeyi keser, nasıl saçlarımız gür, gür olur, nasıl uzar. Daha sonraki videolarımda da e, bunun saçlarımızın nasıl gürleştiğini, onlarla ilgili maskeler yapacağım arkadaşlar. Şu an için saç dökülmenizi engelleyecek bir losyon hazırlayacağız. Ve bu losyonu şu şekilde çemen otu tohumumuzu bir yemek kaşığı böyle bir akşamdan bardağa ıslatıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ıslattığımız çemen otu tohumunu bir bardak suyla beş dakika kaynatıyoruz. Kaynatmış olduğumuz çemen otu tohumumuzu sonrasında süzüyoruz. Böyle bir rengi oluyor arkadaşlar. Kahveremsi çok güzel bir rengi oluyor böyle. Ondan sonrasında buna bir e, sprey şişesi lazım. Sprey şişesine boşaltıyoruz. Bunu haftada iki kez olmak süreçle arkadaşlar e, kırk beş dakika kırk beş dakika saçlarımızda bekletiyoruz. kırk beş dakika saçlarımızda beklettiğimiz e, çemen otu tohumumuzun suyunu arkadaşlar bir de bone ile sarıyoruz. Yani saçımızı bir bonemiz olması lazım. Saçımızı bir bone ile sarıyoruz. kırk beş dakika bekletiyoruz ve bana dua edeceksiniz arkadaşlar. Bu videomu mutlaka uygulamanızı istiyorum. Saçlarınızdaki dökülme, kepeklenme, bu sadece dökülme için arkadaşlar. Kepeklenme olması için, yani kepeklerin gitmesi için, saç diplerinizdeki yaraların gitmesi için, saçlarım nasıl beyazladı da bunların e, siyaha dönmesini istiyorum diyorsanız bunlarla ilgili de videolar hazırlayacağım arkadaşlar. Takipte kalmanızı istiyorum.